Bolu Belediyesi Nilüfer e, Sanat Parkı'nın e, fikir babası merhum e, Belgin Özer'in isminin Alpagut Bey Mahallesi Nilüfer Sanat Park civarındaki bir sokakta e, yaşatılması konusuydu.
Nilüfer Parkı'nın Bolu'ya kazandırılmasında büyük emekleri olan Belgin Özer'in adı parkın yanında bulunan dört bin yirmi sokağa verilecek. Belgin Özer'in adının bir sokağa verilmesi konusundaki detaylar belli oldu. Bolu Belediyesi Haziran ayı ikinci oturumunda meclis üyelerinin kararına sunulan gündem maddesi kapsamında Belgin Özer'in adının Nilüfer Park'ın yanında bulunan dört bin yirmi nolu sokağa verilmesi teklif edildi. Önerge meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi.
Yani dört bin yirmi numaralı sokağın isminin Belgin Özer e, olarak, evi de orada zaten, değiştirilmesini e, oylarınıza sunuyorum.
Hı. İsmi Belgin Özer Sokak. Evet. Evet.
Kabul edenler, kabul etmeyen yok. Biliyorsunuz isim değişikliği için üçte iki çoğunluk gerekiyordu. Oy birliğiyle karar verilmiştir.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, önergenin kabulünün ardından kısa bir konuşma yaparak Belgin Özer'i yad etti.
E, Belgin abimizi tekrar e, rahmetle anıyoruz. Gerçekten e, belediyemize Nilüfer Parkı kazandırdı geçmiş dönem. Gerçek bir Bolu sevdalısıydı. E, bu dönemde bize e, herhalde yanlış aklımda kalmadıysa otuz beş bin civarında fidan hibe etti. Okullarımıza başta olmak üzere birçok kuruma e, dağıttık onları. Allah bin kere razı olsun. Zamansız bir ölümdü. Tekrar e, kendisine rahmet diliyorum. Ama ismi ömür boyunca en azından evinin bulunduğu bir sokakta yaşayacak. Meral ablamıza da buradan selamlarımızı, sevgilerimizi tüm belediye meclis üyeleri adına sunuyorum.